Selam arkadaşım, Kimya Sesi kanalındasın ve konumuz doğa ve kimya olacak. Evet biliyorum kolay bir konu, evet çok böyle soru da gelmiyor. Evet genel kültürünle de çözebilirsin belki ama olsun kardeşim, olsun ne olur. E, on dakika sekiz dakikanı ayırıp şu üç tane soruyu bir izle. E, belki unuttuğum bir şey vardır. Bir net nelere mal oluyor biliyorsunuz hepiniz. O yüzden e, bir bakalım nasıl sorular getirmişim sizlere. Hazırsanız başlayalım. Aşağıdaki iyonlardan hangisi sert sularda fazla miktarda bulunur diyor. Mesela işte Ö S Y M'de bu çıkabilir. Niye çıkmasın değil mi? Yani çok da popüler denemelerde böyle girdiğiniz dershane olur ya da kendinizin aldığı denemelerde bolca görüyorsunuzdur bu soruyu da. Gençler ne olur unutmayalım. Doğru cevabımız kalsiyum ve magnezyum olacak. Sert suların içinde kalsiyum ve magnezyum vardır. Yapabilir Ö S Y M bir, iki, üç, dört diye böyle size dört tane metal yazar. Şuraya potasyum, şuraya sodyum, buraya kalsiyum, buraya magnezyum yazar. Sen de üç ve dördü seçmek zorunda kalırsın. Ezberdir biraz. İçilebilir mi falan derse içilir, sıkıntı yok ama biraz tat ve tuz bakımından yani beğenmezsin tadını birazcık e, çok hoşuna gideceğini düşünmüyorum. Sert suyun biraz tuhaftır tadı. Tamam. İçilir yani, sağlık açısından böyle inanılmaz kötü bir madde değildir diyelim. Geldim ikinci soruya. Aşağıdaki su kaynakları ve sınıflandırmalarından hangisi doğrudur diye soruyor gençler. Biliyorsunuz dünyamızın yüzde doksan yedisi yaklaşık olarak nedir? Tuzlu sudur. Tatlı suyumuz sadece yüzde üç civarındadır. Nerelerde tatlı su var, nerelerde tuzlu su var birazcık bilmenizi isteyebilir Ö S Y M. Sen ne diyeceksin? Hemen sorumuzu okuyalım bakalım ne diyeceksin? Okyanuslar diyor gençler. E şimdi okyanuslar deyince de biraz yani ne olduğu çok belli, aşikar değil mi? Yani şimdi e, dünyada okyanuslar, e, bizim bu Karadenizler, Akdenizler, Ege'ler bir şekilde o sular dönüyor dolaşıyor, okyanuslara doğru gidiyor. Yani kendi memleketinde düşündüğünde genelde bizim sularımız tuzlu gençler. E işte tatlı su olarak bir denizimiz yok maalesef. Karadeniz olsun, Akdeniz olsun hepsi tuzlu sudur. Bir alakasız olmuş biraz. Okyanuslar tuzlu sudur. Yeraltı suları da tam tersi gençler güzeldir, şıktır, tatlı sudur. Ee, burada yeraltı sularına da tatlı su demiş aslında. Yani güzel cevap. Bursa bulduk şu an. Denizler zaten tuzlu su olduğunu her yazın böyle bir tatile gittiğinizde hissedebiliyorsunuzdur umarım. Ceyhan gitti. Buzullar, of olsa da gitsek içsek böyle değil mi? Tatlı su. Gençler unutmayın, buzullar tatlı sudur. Tuzlu suyla alakası bile yoktur. Aynı şekilde nehirlerde tatlı sudur gençler. Tuzlu su genelde deniz ve okyanuslardır. Onun dışında kalan yeraltı, buzul, nehirler, akarsular nedir? Tatlı sularımızdır diyebiliriz. Tamam.
Geçelim son soruya. Hava kirliliğini azaltmak için aşağıdakilerden hangisini yapılmalıdır diye soruyor. Hangileri yapılabilir diyor. Ağaçlandırmanın arttırılması diyor. Of ne güzel olur değil mi? Böyle havadaki pis sera gazlarını mesela karbondioksiti kendine çekip oksijen salması doğaya ne güzel olmaz mı? Çok şık bir hareket olur. O yüzden tabii ki de ağaçlandırmanın artırılması çok çok güzel bir durumdur hava kirliliğini azaltmak için. İkiye bakıyorum. Fosil yakıtların aşırı kullanılması <laughs> diyor. Yani kullanmayalım bence. Çünkü şimdi kömür gibi maddelerin kullanımının artırılması biliyorsunuz sıkıntılar çıkarıyor dünyamızda. Kesinlikle yanlış. Fabrika bacalarına filtre takılması zaten hepiniz evet kafayı sallıyorsunuz şu an. Doğrudur. Tabii ki de fabrikaların o e, içinden çıkan işte o kötü dumanların bir şekilde e, işte seyreltilmesi ya da filtre takılarak ne olması birazcık daha e, işin önlenmesi lazım. Dünyada sıkıntı çıkarmasın diye. O yüzden bu da güzel bir hareket olur diyelim. bir üç çok net bir şekilde cevabımızdır dostlar. Evet, kolay konu ama olsun, tekrarımızı yapmış olduk. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.